Ey şanlı ordu, ey şanlı asker, haydi gazanfer, bunlar zafer. Ey şanlı ordu, ey şanlı asker, haydi gazanfer, bunlar zafer. Bir elde kalkan, bir elde hançer, serhadde doğru ey şanlı asker. Bir elde kalkan, bir elde hançer, serhadde doğru ey şanlı asker.
Ses.
Deryada olsa her şey muzaffer, dillerde tekbir, Allahu Ekber. Deryada olsa her şey muzaffer, dillerde tekbir, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber, ordumuz olsun daim muzaffer. Allahu Ekber, Allahu Ekber, ordumuz olsun daim muzaffer.
Evet, Sayın Rektör Yardımcılarım, Sayın Genel Sekreterim, Sayın Dekanlarım, Sayın İl Kültür ve Turizm Müdürüm, saygıdeğer öğretim üyeleri, değerli konuklar, sevgili öğrenciler. Kayseri Valiliği ve paydaş kurumlarla birlikte üniversitemize ev sahipliğinde düzenlenen Nevruz Bayramı'na hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Konuşmalarını yapmak üzere Erciyes Üniversitesi Dış İlişkiler Ofis Başkanı Profesör Doktor Sayın Mustafa Öztürk'ü kürsüye davet ediyorum.
Saygıdeğer rektör yardımcılarım, genel sekreterim, saygıdeğer dekanlarım, kıymetli misafirler, sevgili öğrenciler ve değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün burada Baharın gelişini kutlamak ve bu kapsamda da Nevruz Bayramı'nı kutlamak için bir araya geldik. E, hepimizin bildiği üzere Nevruz Türk kültüründe e, kökleri çok derinlere e, giden, inen çok önemli bir bayram. Bugün de çok özel bir gün. Nevruz yeni gün anlamına geliyor ve Türk toplumlar arasında da yüzyıllardır baharın müjdecisi olarak kutlanıyor. Doğanın yeniden canlanması ve tazelenmesiyle beraber bu bayram bereket, dostluk ve barışı simgeliyor. Sevgili misafirler, üniversitemiz olarak, Dış İlişkiler Ofis Başkanlığı olarak e, düzen, birçok etkinlik düzenliyoruz. Bu çok özel ve önem verdiğimiz etkinliklerden bir tanesi. Çünkü burada hem bizim yabancı uyruklu diğer öğrencilerimize Türk kültürünü tanıtma imkanı e, yapıyoruz. Hem de bir araya gelerek bu Türk, kendi milletimize ait olan bu değerli, e, bazı değerleri, barış, dostluk gibi değerleri yaygınlaştırma imkanı sağlıyoruz. Dolayısıyla e, bu tür etkinlikler bizim için ve sizlerin de katılımıyla çok önemli, çok değerli. E, bu etkinlik sadece eğlenceli anların paylaşıldığı bir etkinlik olarak değil de inşallah umarım ki birbirimizi daha iyi tanıdığımız ve anlayış ve hoşgörüyü geliştirdiğimiz bir e, araç olur. Buna bir vesile olur diye ümit ediyorum. E, çok kişinin emeği geçti bu etkinlikte. E, şimdi isimlerini tek tek saymam imkansız. E, İl, İl Kültür Müdürlüğü'nün, rektörlüğümüzün, bizim ofisimizde çalışanların ve öğrencilerimizin tabii ki en başta olmak üzere. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Yine siz değerli misafirlerimize de katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Ee, Nevruz Bayramınızı saygıyla kutluyorum.
Yardımcım, e, il müdürlerim, dekanlarım, e, kıymetli e, hocalarım, sevgili öğrenciler e, ve misafirler, hepiniz hoş geldiniz. E, bugün burada <clears throat> e, Tanrı Dağları'ndan Adriyatik Denizi'ne kadar, Akdeniz'e ve oradan Suriye'ye kadar geniş bir sahayı yurt tutmuş, Büyük Türk milletinin ortak milli değerlerinden olan Nevruz Bayramı'nı kutlamak üzere bir arada bulunuyoruz. Bayram, İsmail Gaspıralı'nın dilde, işte, fikirde birlik sözlerinin bu geniş coğrafyada hayata geçmesinin köprülerinden birini oluşturmaktadır. Aynı şeylere üzülmek, aynı şeylere sevinmek millet olmanın en temel şartlarından biridir. Bugün baharın müjdecisi olan Nevruz Bayramı'nı coşkuyla kutlarken bu ortak duygularımızı bir kez daha pekiştirmiş oluyoruz. Nevruz, doğanın oyan, uyanışını, yenilenmeyi ve dirilişi simgelerken aynı zamanda Türk dünyasının birlik ve beraberlik içinde geçmişten geleceğe uzanan güçlü bağlarını hatırlatmaktadır. Bu bayram tarih boyunca Türk kültüründe önemli bir yer tutmuş, kadim geleneklerimizle nesilden nesile aktarılmıştır. Ergenekon'dan çıkışın sembolü olarak görülen Nevruz, sadece bir mevsim döngüsünün başlangıcı değil, aynı zamanda bağımsızlık, özgürlük ve yeniden doğuşun ifadesidir. Bugün burada üniversitemizin kıymetli akademisyenleri, öğrencileri ve misafirleriyle birlikte bu anlamlı günü kutlamak, hem geçmişimizi hatırlamak hem de geleceğe dair umutlarımızı paylaşmak açısından büyük bir fırsat olarak durmaktadır. Birlik ve beraberliğimizi pekiştiren, kardeşlik bağlarımızı güçlendiren bu özel günün hepimize mutluluk, huzur ve başarı getirmesini temenni ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle Nevruz Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyor. Başta büyük Türk milleti olmak üzere tüm insanlığa barış ve esenlik getirmesini diliyorum.
Konuşmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Saygıdeğer misafirler, şimdi Talas Gençlik Merkezi Halk Oyunları ekibini alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
İntikam günü gelmiş, Çakıcı Mehmet babasının katili Hasan Çavuş'un karşısına dikilmişti. Anasına verdiği sözü tutmak, koca Bozdağ'ı Hasan Çavuş'un kanına bulamaktı tek niyeti.
Başlıyoruz. Başlıyoruz. Evet, birinciye iki bin değerinde hediye çekimiz Samet Aksoy'a takdim edeceğiz Sayın Hocam. İkinciye bin beş yüz lira değerinde hediye çekimiz Mehmet Batuhan Aydoğan'a takdim edeceğiz. İkinci hocam. İkinci Mehmet Batuhan Aydoğan. Ve, ve üçüncüye
Hocam bunu biliyorsunuz, Ergenekon'dan beri dövüyoruz. Evet. Ergenekon'da Demirdağ eritip çıkmıştık, ondan beri dövmeye devam.
Sayın Rektör Yardımcılarım, dekanlarım, kıymetli misafirler. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Erciyes Üniversitesi Dış İlişkiler Ofisi ve Türk Dünyası Araştırma Merkezi'nin düzenlemiş olduğu Aynı Kök, Farklı Dallar Nevruz adlı programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Programın akışını ben Ahıska Türk'ü Turane Mertali
Ve ben Kırgız Türk'ü Mircan Kaparova sunacağız.
Bugün burada baharın müjdecisi, kardeşliğin ve yenilenmenin simgesi olan Nevruz'u kutlamak için bir araya geldik. Nevruz sadece doğanın uyanışı değil, aynı zamanda birlik, dayanışma ve barışın da bayramıdır. Binlerce yıldır Türk dünyasında coşkuyla kutlanan bu özel gün bizleri ortak kültürümüz etrafında birleştiriyor. Bugün şiirler, şarkılar, danslarla birlikte coşacağız.
Bugün Türk dünyasının her bir yanından gelmiş öğrencilerimiz gösteri sergileyeceklerdir. Herkese iyi eğlenceler ve iyi seyirler dilerim. Yurdumuz toprağımıza şanlı Turan dediler. Şöhretimiz şanımıza dillere destan dediler. İlimiz Altay ili, Afral ili, Kafkas ili. Bir karındaş, bir oruh, bir gavda, bir kan dediler. İlk olarak Şanlı Turan adlı şiirini okuması için Hurşit Hamidi kardeşimizi sahneye davet ediyorum.
Yurtimiz toprağımızga Şanlı Turan dediler. Şöhretimiz, şanımız tillerge dostan dediler. Şöhretimiz, şanımız tillerge dostan dediler. Elimiz Altay eli, Afral eli, Kafkas eli. Bir qarindosh, bir urug', bir gavda bir qon dedilar. Bir qarindosh, bir urug', bir gavda bir qon dedilar. Şanlı Turan dediler.
Ey Türk oğlu, ey Türk kızı, oyan, oyan. Geçmişe bak, kendini gör. Daha güçlü olmak için, daha büyük olmak için. Tarih yazan babaların haraylıyır. Büyük Turan kurmak için. Oyan, oyan. Şimdi ise Türk dünyasının harı gülü Can Azerbaycan sahnede. Alkışlarınızla Fidan Camalova'yı ve Seyit Farziyelova'yı Nazeleva dansını yapmak üzere sahneye davet ediyorum. Kocaman alkışlarınızla.